Frigya, tarihi boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir bölge olarak Eskişehir, Kütahya, Ankara ve Afyonkarahisar'ı kapsayan geniş bir coğrafyada yer alır. Antik yerleşim yerleriyle zenginleşmiş olan bu bölge, özellikle Frig Vadisi'ndeki sıra dışı yapılarıyla ünlüdür. on dört milyon yıllık tekerlek izleri de işte bu ilginç yapılar arasında yer alıyor. Afyonkarahisar'ın İhsaniye ilçesinde bulunan Göynüş Vadisi'ndeki bu izler sadece yerel halkı değil, dünyanın dört bir yanından gelen bilim insanlarını da kendine çekiyor. Frigya Vadisi'nde gizemli antik yol. Eski Frigya bölgesinin kayalık vadilerinde gün yüzüne çıkan bu derin oluklar, şehrin ve köylerin yanı sıra resmi olarak Antik Yol ya da Kral Yolu adıyla koruma altına alınmış bir güzergaha aittir. UNESCO Geçici Dünya Mirası listesine alınan Frigya Vadisi, üç bin yıllık tarihi ve tuhaf peri bacalarıyla ünlüyken, Afyonkarahisar'ın İhsaniye ilçesi yakınındaki Göynüş Vadisi kolunda keşfedilen bu izler bilim dünyasının ilgisini çekmiştir. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bin dokuz yüz doksan dörtte tescilleyerek antik yol ilan ettiği bu kayalık yol üzerindeki aşınma izleri yıllarca rüzgar ve yağmurla taşınan birikintilere rağmen hala net görünümünü korumaktadır. Yüzeydeki tekerlek izlerinin özellikleri. Kayaç yüzeyini boydan boya kaplayan paralel oluklar şaşırtıcı bir derinlikte aşınmıştır. Bölgeyi gezenler bazı noktada iki metreyi bulan derinlikler olduğunu kaydediyor. Bunun nedeni kayaların tüf yani volkanik kül yapılı olmasıdır. Nispeten yumuşak olan bu tüf blokları tekrar tekrar üzerinden geçen ağır dingil yükünü alarak yavaş yavaş aşınmış gibi de görünüyor. Birbirine paralel en az iki oluk bazen de dört parçalı bir demet gibi uzanır. Aralarındaki mesafeler ise modern ağır araçların dingil açıklığına çok yakın düşer. Gerçekten de Rus jeolog Koltypin'in notlarına göre bir çifti geçen her bir oluk seti arasındaki mesafe çağdaş bir arazi aracının dingil genişliğine uyuyor. Ancak dikkat çekici olan bu olukların hem çapı hem de derinliğinin günümüz araçlarının yapabileceğinden çok daha büyük olmasıdır. En derin kısımlarda bir iki metreyi bulan yatay çizikler tekerleğe bağlı aks demetlerinin izlerini andırıyor. Koltypin'in teorisi on iki on dört milyon yıl öncesi araçlar. iki bin on beşte bölgede araştırma yapan Rus jeolog Doktor Alexander Koltypin bu izlerin nedeni konusunda çarpıcı bir iddia ortaya attı. Koltypin, izlerin on iki on dört milyon yıl önce yaşamış üstün zekaya sahip bir ırk tarafından bırakılmış olabileceğini savundu.
B B C ve diğer dünya medyasında da yer alan açıklamasında bir jeolog olarak kesinlikle söyleyebilirim ki antik zamanlarda antediluvian arazi araçları yaklaşık on iki on dört milyon yıl önce Anadolu coğrafyasında dolaşmıştır dedi. Ona göre bu maymunsu veya modern insana ait olmayan araçlar yumuşak, belki de ıslak bir zeminde ilerleyerek derin yivler açtı. Ağırlıkları yüzünden çukurlar çok derinleşti ve sonra bu izler bütün yüzey boyunca milyonlarca yılda taşlaşarak korundu. Koltypin bu süreçte dinozor izlerinin de benzer biçimde korunmuş olduğunu hatırlatarak bugün bu kayalık tarlaların tamamı birkaç milyon yıl önce bırakılmış izlerle kaplı. İnsanlardan bahsetmiyoruz. Bir tür antik araçlara bakıyoruz diye özetledi. Alternatif açıklamalar ve bilim dünyası ne diyor? Koltypin'in heyecan verici teorisi büyük yankı uyandırsa da çok sayıda arkeolog ve jeolog bu yaş tahminine kuşkuyla yaklaşıyor. Melbourne Üniversitesi'nden arkeolog Claudio Sagona gibi uzmanlar bu tür olukların Akdeniz coğrafyasında bilinen eski tarım izleri olabileceğini vurguluyor. Sagona'ya göre Frigya'daki çukurlar Malta örneğinde olduğu gibi insan eliyle açılmış eski tarım veya yol yapım kanalizasyonunda olabilir ve insan teknolojisi yani uzaylı değil faktörüyle açıklanmalı. Yani bu uydu çizgilerin aslında binlerce yıl önceki geleneksel kullanımla, yani örneğin sürme kanalları veya tarihi araç trafik rotalarının sonucu olarak ortaya çıkmış olabileceği ileri sürülüyor. Afyon İl Kültür ve Turizm Müdürü Mehmet Tanır da benzer bir değerlendirme yaptı. Tanır, yürütülen jeolojik çalışmaların bölgedeki kayaçların alt Paleosen yani yaklaşık on iki on dört milyon yıl öncesine denk gelen bir dönemdeki yapıda olduğunu aktardı. Bu kayanın kendisinin çok eski olduğunu ancak üstündeki oyukların yorulmaya bağlı modern bir tarihte oluşabileceğini anlattı. Tanır'a göre derin tekerlek izleri zamanla kullanıldıkça tekerlekler tarafından aşındırılarak meydana gelmiş olmalı. Dolayısıyla on dört milyon yıl önce insanların yaşadığı gibi yorumlar bilimsel açıdan mantıklı bulunmuyor. Kısacası resmi açıklamalar da kuşkuyla bakıyor. Bilim insanları bu izlerin antik bir akıllı ırka değil, doğal aşınım veya klasik antik dönem kullanımlarına işaret ettiğini düşünüyor. Jeolojik bağlam ve yaşlandırma. Frigya'daki bu taş oluşumların ne kadar eski olduğuna gelince, bölge Neojen, Paleosen yaşlı volkanik tüflerden yani kül birikintilerinden meydana gelmiştir. Tanır, kayaçlara ilişkin testlere göre bu tüflerin yaklaşık on iki on dört milyon yıl önce oluştuğunu belirtti. Dolayısıyla volkanik kayalar gerçekten çok eski. Ancak bu izlerin de o döneme ait olduğu anlamına gelmez. Koltypin, kayaçların yaşını belirlemede kullanılan radyometrik yöntemlerin çok iyi incelendiğini öne sürüyor. Buna dayanarak arkeologların genelde hayretle baktığı bu görünür benzerliğin yani tekerlek izleri görüntüsünün çok erken bir döneme ait olduğunu ileri sürüyor.
İddiaların dayanağı ve veriler. Bu iddianın arkasındaki temel veri söz konusu kayaçların jeolojik yaşlanmasıdır. Koltypin'e göre volkanik tüfün yaşını tayin eden yöntemler sonuçlarına güvenilmesi gereken ölçekli yöntemlerdir. Ayrıca dinozor ayak izleri gibi fosillerin korunmuş örnekleri göz önüne alındığında benzer bir doğal sürecin araç izlerini de taşlaştırdığı görüşündedir. Yine de fraksiyonel yaş testi veya karbon tarihlemesi gibi doğrudan kanıtlar henüz yayınlanmamıştır. Koltypin'in çizgilerin dış yüzeyindeki yatay tahribat çizgilerine, kayaç prizmasının yataylaşma kırıklarına işaret ederek halen aşınmış olsaydı bozulurdu gibi ifadeleri dikkat çekmiştir. Fiziksel özellikler ve fotoğraflarla inceleme. Arazide çekilmiş fotoğraflar bu izlerin karakterini gözler önüne seriyor. İncelemede öne çıkan unsurları özetlersek, tüf kaya üzerindeki aşınmalar genellikle iki veya daha fazla paralel yiv şeklinde, yani tekerlek izi gibi ilerliyor. Her bir yiv birkaç metre uzunluğunda, yaklaşık elli yüz santim genişliğinde ve bazen iki metreyi bulan derinlikte olabiliyor. Yivlerin duvarlarında ve tabanında, özellikle en derin olanlarında tekerleğin veya aksın kayayı kazıdığına dair çizikler gözlemlenmiş. İzdüşümlerle paralel seyreden bu izlerin yarıçapları dönemin büyük taşıtlarının tekerleklerine uyacak şekilde eşitlenmiştir. Kısacası fiziki ölçüler eskiden büyük dingilli tekerleklerin defalarca geçişine bağlı aşınma tezini destekler. Medya, popüler kültür ve efsaneler. Koltypin'in iddiası medyada bir gizem unsuruna dönüştü. C N N Türk gibi haber kuruluşları Afyon'da on dört milyon yıllık araç izleri başlıkları attı. Webtekno ve Onedio gibi siteler dünyanın bu bilinmeyen sırrını gündeme taşıdı. Hatta popüler gezi yazıları ve halk arasında bile bu yollara Tanrıların Arabaları adı veriliyor. Bazı alternatif tarihçiler ise Atlantis, uzaylı veya mitolojik varlıklarla bir bağ aramaktan geri durmuyor. Gerçekte ise uzmanlar bu teorilerle mesafeli. Bir blogda belirtildiği gibi Koltypin'in iddiası çok büyük bir etki yaratsa da çok az bilimsel destek buluyor. Türkiye'de ise pek çok yerel rehber ve kültür turizmi yazısı bu yoldan sadece Kral Yolu olarak söz ediyor. Frig mitolojisinde bile bölge daha çok tarımla, Kibele kültüyle ilişkilendirilirken kaya üzerindeki çizgiler sıklıkla tarihin derinliklerinde kaybolmuş bir efsanenin izleri gibi lanse ediliyor. Karar ve açıklanamayan esrar. Günümüzde yapılan araştırmalar bu gizemli izlerin sırlarını tam olarak çözemedi. Resmi dilde söz konusu volkanik kayaların yaşının on iki on dört milyon yıl olduğu, fakat bu izlerin ortaya çıkmasının çok daha yeni dönemlere dayalı doğal veya tarihi süreçlerle açıklanabileceği vurgulanıyor. Örneğin Güney Frigya'daki bilinen ticaret yolları Friglerden sonra Roma döneminde de kullanıldı. Uzmanlara göre derinleşen bu aşamanın kaynağı da bu yolu bin yıllar boyunca kullanan tekerleklerdir. Henüz elimize net bilimsel kanıtlar ulaşmamış olsa da bulgular maceralı teorilere değil, akla yatkın açıklamalara işaret ediyor.
Belki bir gün ileri analizler daha fazla aydınlatır ancak şimdilik geriye sadece bu kadim kaya yüzeylerinde seyircisini merakta bırakan sessiz izler kalıyor. Bu antik yolu gören her ziyaretçi gibi biz de milyon yıllık gerçek bir araç izi mi yoksa doğal bir düzensizlik mi görüyoruz sorusunu yanıtsız bırakarak vadiye veda ediyoruz. Afyon mutfağının geleneksel lezzetleri ve elbette Anadolu'nun kalbinden gelen bu kadim hikayelerin yanı sıra Afyonkarahisar'ın eşsiz mutfağına da değinmeden geçmek olmaz. Tarihi kadar zengin olan bu mutfak damaklarda unutulmaz tatlar bırakıyor. Afyon'a yolunuz düştüğünde mutlaka deneyimlemeniz gereken lezzetlerin başında şüphesiz ki Afyon kaymağı geliyor. Sütün en saf haliyle hazırlanan, kaygan ve yoğun kıvamıyla kahvaltı sofralarının yıldızı olan bu kaymak bir dilim ekmek üzerine ya da bir kaşık bal ile eşsiz bir deneyim sunar. Yanında meşhur Afyon sucuğunu da es geçmemek gerekir. Baharatların ustaca harmanlandığı, kendine has lezzetiyle kahvaltılardan mangallara kadar her yerde aranan bir tat. Yemek konusunda ise Afyon kebabı yörenin olmazsa olmazıdır. Kuzu etinin tencerede uzun süre kendi suyuyla pişirilmesiyle hazırlanan lokum gibi yumuşacık etleriyle damaklarda şölen yaratan bu kebap, et severler için adeta bir lezzet zirvesi. Bunun yanı sıra hamur işi sevenler için bükme ve ağzı açık gibi yöresel börekler de oldukça popülerdir. İncecik hamuru farklı iç harçlarıyla her biri ayrı bir tat şöleni sunar. Tatlı olarak da ekmek kadayıfının Afyon versiyonunu mutlaka denemelisiniz. Şerbetli tatlı sevenler için enfes bir kapanış olacaktır. Bu eşsiz lezzetleri tadarak Afyonkarahisar'ı sadece tarihi ve doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda damaklarınızla da keşfetmenin ayrıcalığını yaşayabilirsiniz. Anadolu'nun bu bereketli toprakları bizlere hem tarihi miras hem de kültürel lezzetleriyle unutulmaz anlar sunmaya devam ediyor. Videomuzu beğenmeyi ve Anadolu'muzun gizemli topraklarından daha fazla video için Anadolu hazinelerini sonraki nesillere aktardığımız kanalımıza destek olun ve kanalımıza abone olun. Bir sonraki gizemli tarih keşfimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.